Bir like ne ara oldu? Hesap puanlama yapacağız. Oğlum oyun bakın molasına girdi. O yana kasıyor. Ben de. Öf. Arkadaşlar yorumlarınızı şu an göremiyorum. Çünkü oyun kasıyor. Hesap puanlama yapacağım. Ve neyse ya boşver. Baksanıza fena kasıyor. Ama hesap puanlama yapmıyor. Aç. Açılmadı. Ben yeni kapatıyorum. Baştan açacağım. Çür şuradan ya. Yeter. Kapatıyorum, yeni, yeni açacağım.